Evet, gülüyoruz, gülüyoruz, gülüyoruz. Sen beni güldürdün, Allah da seni güldürsün <laughs> diyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi bakayım. Şimdi toplam talep doğrusunu sağa kaydıran etkilerden IS doğrusunu sağa kaydıranlar vardı.
Evet.
<laughs> Evet, artık ben de buradan Etrabi'ye işaret diliyle konuşuyorum. Evet, IS doğrusunu sağa kaydıran etkilerimizden birincisi otonom harcamaların artması, ikincisi ise genişletici maliye politikasıydı. Aslında birinci, ikinci diye bir şey yok, değil mi? Yani genişletici maliye politikası otonom harcamaları artıran etkilerden birisi diyoruz. Yani şöyle bunları da bir daha hatırlamış olalım. Peki LM doğrusunu sağa kaydıran etkilerden birincisi ne diyoruz? Nominal para arzındaki artış, yani genişletici para politikası. İkincisi ise fiyatlar genel seviyesinin düşmesi diyoruz. Burası bak şu her ikisi de toplam talep doğrusunu sağa kaydırırken burada sadece genişletici para politikası toplam talep doğrusunu sağa kaydırıyor. Fiyatlar genel seviyesindeki azalış ise toplam talep doğrusu üzerinde harekete yol açar diyorduk. Bir önceki dersin kısa tekrarı olsun burası. Çünkü başlığımız oradan kaldı ya, hani sıfırdan başlamış gibi olmasın. Üçüncüsü ise olumlu talep şokları. Olumlu talep şokları diyoruz. Bir kere talep şoku dediğimiz şey aniden olacak. Aniden, yani beklenmedik bir biçimde. Beklenmedik biçimde, yani şok olacak biçimde, beklenmedik biçimde talebin artmasına olumlu talep şokları diyoruz. Aniden, beklenmedik bir biçimde talebin azalmasına da tam zıttı, tam tersi olumsuz talep şoku ismini veriyoruz. Peki o zaman olumlu talep şoku olarak ne var? Mesela savaş var. Savaş nedeniyle ülkelerin savunma harcamalarının artması, ülkelerin silah almak için yapmış oldukları savunma harcamalarına ne diyoruz biz? Kamu harcamaları diyoruz. Kamu harcamalarının artması dedik. Bu birincisi. İkincisi, aniden, beklenmedik bir biçimde, şok bir biçimde aniden ihraç mallarına talebin artmasıyla ihracattaki artış diyoruz. Peki üçüncü olarak ekonomideki iyimser beklentilerle, ekonomik birimlerin iyimser beklentileriyle, iyimser beklentilerle tüketim harcamalarında ve firmaların, yatırımcıların yatırım harcamalarındaki artıştır diyoruz. Son olarak da biz buraya finansal yenilikler diyoruz. Daha önceden bu finansal yenilikleri anlatırken kredi kartı kullanımının yaygınlaşması, ATM kullanımının yaygınlaşması diye örnek verirken bugün artık cep telefonlarındaki mobil ödemelerin yaygınlaşması diyebiliriz. Yani bu finansal yenilikler içerisinde kredi kartı kullanımının yaygınlaşması, artması diyelim. ATM, otomatik para çekme cihazlarının yaygınlaşması diyebiliriz. Bunlar daha önceden LM'yi anlatırken de konuşmuştuk. Veya ne diyoruz? Mobil ödeme sistemlerinin imkanlarının artması da diyebiliriz. Mobil bankacılığın gelişmesi de diyebiliriz. Olumlu talep şokları durumunda da toplam talep doğrumuz ne tarafa doğru kayacakmış? Sağa doğru kayacakmış diyoruz. Peki bir şey diyeceğim. Şimdi burası da olumlu talep şokları oldu. Şimdi toplam talep doğrusunu sağa kaydıran etkilerimiz bunlar. Toplam talep doğrusunu sola kaydıran etkiler dediğimizde IS doğrusunu sola kaydıranlar otonom harcamaların düşmesi, daraltıcı maliye politikası. LM doğrusunu sola kaydıranlar nominal para arzının azalması, yani daraltıcı para politikası, fiyatlar üzerinde harekete yol açıyordu. Peki olumsuz talep şokları. Olumsuz talep şoku ne olacak? Aniden beklenmedik biçimde talebin azalmasıdır. Savaş nedeniyle kamu harcamasının azalması demiyoruz. Kamu harcamasının artmasının finanse edilmesi için kullanılan vergi artışıdır. Oldu mu? Bak tekrar söylüyorum. Olumsuz talep şoklarından birincisi savaş nedeniyle kamu harcamalarının azalması değil, vergilerin artmasıdır. İkincisi aniden ihraç mallarından talebin azalması. Üçüncüsü kötümser beklentilerle tüketim yatırımının azalması. Dördüncüsü finansal yeniliklerin bir olumsuzu yok. Talep şoklarından olumlusuyla olumsuzunun aynı anda gerçekleşeni sadece nerede var? Savaşta var. Çünkü hiçbir zaman ihraç mallarından olan talep aynı anda artıp aynı anda azalmaz. Hiçbir zaman iyimser beklentiyle kötümser beklenti aynı anda olmaz. Çünkü toplum psikolojik hasta olamaz, değil mi? Hani mani depresif haller vardır ya, manikte çok böyle hareketlidir, depresif halde çok böyle durgundur falan. Psikolojik hastalık olarak toplumda böyle bir şey olmazmış diyoruz. Peki o zaman geliyorum ben şuraya bir not yazıyorum. Notumun birinci kısmı şunu söylüyor bize. Diyoruz ki talep şoklarının olumlu su ile olumsuzu, olumsuz olanı, olumsuzu aynı anda gerçekleşen sadece savaş durumudur diyoruz. Savaşta olumlusu ve olumsuzu aynı anda gerçekleşir. O vakit savaş çıktığında kamu harcamalarında bir artış olacak silah almak için. Savaş çıktığında vergilerde bir artış olacak ve bunların da birbirine eşit olduğunu varsayalım diyelim ki. Şimdi burası genişletici maliye politikası ile toplam talep burada, şurası fiyat, burası hasılayken AD 1 konumundan AD 2 konumuna gelecek, sağa kayacak. Burası ise daraltıcı maliye politikasıdır. Daraltıcı maliye politikasıyla beraber toplam talep doğrusu AD 1 konumundan şöyle AD 2 konumuna doğru, bak burada sağa doğru kayarken sola doğru kayacaktır.
Hocam şurada ne?
Şurada hangisini <laughs> şurada demiştim ki, evet.
Burada şöyle
Burada sola doğru kayarken şurada sağa doğru kayar diyoruz. Evet. Ya da sola kayma diyoruz.
onu bir daha alabilir
Oldu mu? Evet. Buraya <laughs> sağa kayma, şuraya sola kayma diyoruz. Oldu mu? Peki. Şimdi burada kamu harcamalarındaki artışın yarattığı etkiyle toplam talep doğrusunun sağa kayması harcama çarpanı kadar, sola kayma ise vergi çarpanı kadar olacaktır. Burası harcama çarpanı kadar, şurası vergi çarpanı kadar olacaktır diyoruz. Peki o zaman burada bak toplam talep sağa doğru gidecek, geri sola doğru gelecek. Eski yerine mi dönecek? Hayır, dönmüyor. Harcama çarpanının değeri vergi çarpanının değerinden her daim daha büyük olacağından, vergi çarpanının mutlak değerinden daha büyük olacağı için toplam talep doğrusu AD doğrusu nihai olarak sağa kayacaktır diyoruz. Sağa kayar diyoruz. Bu soru mesela bununla ilgili bir soru ne kadar güzel bir soru olur, değil mi? Ne kadar güzel bir soru olur. Bir türlü sormadılar bunu. En son ben ne yapacağım? Zarfın içerisine koyacağım. Postalayacağım ÖSYM'ye bir dost diye göndereceğim. 25 yıllık dostluğumuz var artık sorsunlar değil mi bunda? Evet. Bu soruyu sorabilirsiniz diye göndereceğim. Gerçekten güzel bir soru olur. Çünkü burada bak ne var? Aslında kamu harcamalarındaki artışın yarattığı etkiyle vergilerdeki artışın yarattığı etki eşit olunca burada ne ortaya çıkıyor? Denk bütçe etkisi yaratıyor değil mi? Bak burada bir ne etkisi yaratıyor? Denk bütçe etkisi yaratıyor. Bütçe denk olsa bile harcama çarpanı vergi çarpanından daha büyük olacağı için nihai olarak genişletici etki yaratır. Nihai olarak genişletici etki yaratırsa da nihai durumda toplam talep doğrusu sağa doğru kaymış olur diyoruz. Nihai olarak toplam talep doğrusu sağa doğru kaymış olur diyoruz. Nereye kaymış olur? Sağa doğru kaymış olur. Etrabi söylemeden ben dedim tekrar edeyim. Her söylediğimi bir daha tekrar ettiriyor. Evet. <laughs> O zaman ne yapacağız? Biz de bu derslerden çifte para isteyeceğiz değil mi? Nasıl olsa iki kere anlatmış oluyorum ben dersi. Evet. Peki bir yudum çay içeyim bari. Kimsenin bize para falan verdiği yok. Vallahi.
Aynen bari çay içeyim.
Vallahi bu dersler için para mara aldığımız falan yok. Böyle hayrını anlatıyoruz işte sabah akşam gelip burada böyle anlatıyoruz. <laughs> Değil mi? Evet. Peki. Toplam talep doğrusunu sağa kaydıran etkilerimiz bunlarmış. Haydi toplam talep doğrusunu bitirmeye ne yapalım? Yüz tutalım. Peki şurayı siliyorum. Şuradan başlayayım silmeye. Toplam talep doğrusunun eğimini belirleyen etkenler diyeceğiz. Şöyle. Toplam talep doğrusunun eğimini belirleyen etkenleri de söyledikten sonra toplam taleple işimizi bitireceğiz. Toplam talebin ödevini vereceğiz. Ondan sonra toplam arza geçeceğiz. Yani saat 10'dan sonra. Saat kaç oldu Etra abi? 10'a geldi mi saat?
Yok.
Hala gelmemiş saat 10'a. Peki o zaman. Ondan sonra dedim yani saat 10'dan sonra. <laughs> Hoy. Mutfak bezimiz de bayağı kirlenmiş. Pembe pembe bezdi. Güzel güzel görünüyordu. Şimdi simsiyah olmuş, kararmış. Beti benzi atmış. Evet. Ne diyormuşuz? Toplam talep doğrusunun eğimini etkileyenler. Hiç sormamışlar bu eğimini. Geçtiğimiz yıllarda bir kurum sınavında ya da KPSS tam hatırlamıyorum sormuşlar. Bak hiç sormamışlar, sormayacaklar diye bir şey söz konusu değil. Hiç sormadıkları şeyi bile sorabilirler. Sorarlar, soruyorlar da zaten. Değil mi? Niye sormasınlar ki? Zaten güzel olan da o hiç sormadıkları şeyleri sormaları olacak. Peki, toplam talep doğrusunun eğimini etkileyen etkenlerden birincisi yine IS doğrusunun eğimini etkileyen etkenler. IS doğrusunun eğimi 1 bölü KH çarpı B idi hatırlıyorsanız. Harcama çarpanı artar ise ve yatırımın faizi duyarlılığı artarsa IS'in eğimi ne olur? Azalır. Ters yönlü ilişki olduğu için. O zaman burada IS ne olacaktır? Yatıklaşır diyoruz. IS yatıklaşırken toplam talep doğrusu o da ne olacak? Yatıklaşacaktır. O da yatıklaşır. Neden biliyor musunuz? Çünkü hani şöyle dedim ya, IS doğrusu ile toplam talep doğrusu birbiriyle aynı karakterdeki eğim açısından doğrular dedim ya. Şu IS1, şu da AD1 olsun. Burada IS doğrusunu yatıklaştırırken IS1'den IS2'ye doğru şöyle yukarıya doğru gitti. AD doğrusunu da ne yapıyorum? Şu şekilde yatıklaştırmış oluyorum. Bu da negatif eğimli bir doğru. Bu da negatif eğimli bir doğru. Her ikisi de nereye kaymış? Yukarı doğru kaymış. Eğim değiştirerek diyoruz. Yani kaynağın ismi önemli değil. Yıllar öncesinde bir öğrenci göndermişti bana. IS doğrusunu şöyle yatıklaştırıyor. IS doğrusunu buradan çizerek yatıklaştırıyor. Olmaz. Niye olmaz? Çünkü sen buraya faiz, buraya hasıla demişsen olmaz bu. Ama sen diyelim ki buraya hasıla, buraya faiz deseydin evet o zaman olabilirdi. Ama burada olmaz. Öyle olmaz arkadaşlar. Bazı şeyleri doğru yazmak gerekiyor değil mi? Doğru yazmak, doğru anlatmak gerekiyor. Peki bu birincisi dedik. İkincisi LM doğrusunun eğimi diyoruz. LM doğrusunun eğimi. Peki burada tabii harcama çarpanının artması dedik ya. Hemen şöyle kısacık onu hemen o LM doğrusunun eğimi dursun orada. O zaman ne diyeceğim ben burada? IS doğrusunun eğiminin azalmasına yol açan etkiler. Bak bunun azalmasına yol açan etkiler. Birisi harcama çarpanının artması idi. 1 bölü 1 eksi <clears throat> küçük c aç parantez küçük t 1 eksi t. Küçük t'yi nerede görürsem göreyim aldım öptüm başımın üstüne koydum. C'nin yanına parantez içerisinde 1 eksi t olarak yazdım. Eksi e dedim. Süper çarpana dönüştü. Artı m dedim. Peki burada harcama çarpanının artması için C'nin artması, E'nin artması, T'nin ve M'nin azalması, hatta küçük s'nin de azalması gerekiyordu.
Yani önündeki eksi işaretleri ne yapıyordu? Hepsiyle ters yönlü ilişki var diyoruz alt tarafta olduğu için. Önünde eksi işareti olanlar ilişkisi doğru yönlüye dönüşüyor. Artı işareti olanlar ters oluyordu. Ya da şöyle yapacaktık. Biz ne diyorduk? Sızıntı enjeksiyon diyorduk değil mi? Enjeksiyonlarla çarpan arasında doğru yönlü, sızıntılarla çarpan arasında ters yönlü ilişki vardır diyorduk. Bu birincisi. Yani bana şöyle soru sorabilirler. Der ki mesela marjinal tüketim eğilimindeki artışın yarattığı etki nedir diye sorabilirler. Marjinal tüketim eğilimi artarsa çarpan artar. Çarpan artarsa IS doğrusunda eğim azalır. IS doğrusunda eğimin azalmasıyla IS yatıklaşırken AD'de yatıklaşır diyoruz. Peki bu birincisiydi. İkincisi ise yatırımın, şöyle onu biraz aşağıdan yazayım. İkincisi ise yatırımın faiz esnekliği diyoruz. Yani B. O zaman yatırımın faiz esnekliğinin de ne olması gerekiyormuş? Harcama çarpan arttığı gibi bunun da artması gerekiyormuş. Ama yatırımın faiz esnekliği konusunda da 3 farklı iktisadi düşünce var. Bunlardan birisi Keynes, diğeri klasikler, sonuncusu ise monetaristler idi. Keynes'e göre yatırımın faize duyarlılığı sıfır, klasiklerde sonsuz, monetaristlerde ise yalakaydı ya bunlar, sonsuza yakın ama sonsuzdan küçüktür diyoruz. Keynes'te sıfır olduğuna göre buraya sıfır yazarsam bu kesrin değerini ne yapmış olacaktır? Sıfırlamış olacaktır. Ve orada da nasıl ki IS doğrusunu dik çiziyorsak Keynes'te toplam talep doğrusunu da dik bir şekilde çizeriz diyoruz. O zaman Keynes'e göre AD doğrusu diktir diyorum. Bu önemli bir şey. Oraya yazmış olduk bunu. Klasik ve monetaristler için bir şey söylemiyorum. Onlar için negatif eğimdir diyorum. Neden negatif eğimdir diyorum? Çünkü klasik iktisatçılar bu şekilde elde etmiyorlar toplam talep doğrusunu. Ondan kaynaklı. Anlaştık mı? Zaten monetaristlere göre de IS ve LM'yi tipik çiziyoruz. Orada da bir sıkıntı yoktur. Diktir ama bazen yani Keynes'in normale döndürdüğümüzde, yani B'nin sıfır olmadığını düşündüğümüzde de negatif eğimli ama dikçe bir negatif eğimlilikten bahsediyoruz. Oldu mu? Hani böyle bir durumda var. Peki LM doğrusunun eğimi dedik. LM doğrusunun eğimini belirleyen iki tane etkimiz vardı. Bunlardan birincisi para talebinin Gelir esnekliği K ve bir diğer etki de para talebinin faiz esnekliği, faize duyarlılığı, o da H diyoruz. Peki para talebinin gelir esnekliği ile LM'nin eğimi arasında doğru yönlü, faiz esnekliği ile ters yönlü bir ilişki var. Yani burası artarsa veya şurası azalırsa LM doğrusunun eğimi ne olacaktır? Artacaktır diyoruz. LM doğrusunun eğimi artar ise o zaman LM dikleşirken toplam talep doğrusu AD ise yatıklaşacaktır diyoruz. Hani LM mızıkçılık yapıyor diyoruz ya. İşte mızıkçılık yapması buradan kaynaklı. IS'de toplam talep hep aynı şekilde hareket ederken LM'de aynı şekilde hareket etmiyor. O zaman ben ne yapıyorum? Buraya hasıla, buraya faizi gösterdiğimde o zaman <laughs> ben ne yapıyorum? Buraya faizi, şuraya hasılayı gösterdiğim bu LM'yi çizeceğim zaman LM doğrusunu şu şekilde LM1, şu L0'dan çıkan LM1 iken şu şekilde ne yapıyorum? LM2'ye doğru dikleştirmiş oldum. Nereye kaydı burada? Pozitif eğimli olan bu doğru ne tarafa doğru kaydı? Yukarı doğru kaydı diyoruz. Peki. Toplam talep doğrusu ne olacakmış burada? Yatıklaşacakmış. Hasıla yatay eksen dikey eksen fiyat. Hasıla yatay eksen dikey eksen fiyat. Hasıla yatay eksen dikey eksen fiyat. Evet, etrafı söylemeden ben tekrar edeyim dedim. Evet, ne olacak burada o zaman? Negatif eğimli çizdiğim şu toplam talep doğrusu da yatıklaşacak şu şekilde. AD1'den AD2'ye doğru kayacak. Peki bak, negatif eğimli bir doğru olduğuna göre burada ama bu da ne tarafa doğru kaymış? Yukarı doğru kaymış. Yani ortaklaştırdığımız şey her ikisi de yukarı kaymıştır diyoruz. Bir pozitif eğimli doğrunun eğimini etkileyen aynı etki, negatif eğimli doğru da ters etki yaratacaktır diyoruz. O zaman LM dikleştikçe AD yatıklaşırken, IS yatıklaşırken AD de yatıklaşacaktır diyoruz. IS ile toplam talep arasındaki ilişki de bir sıkıntı yok ama LM ile ilişki kurarken biraz sıkıntı yaşamış toplam talep doğrusu diyoruz. Şimdi burada para talebinin gelir esnekliği konusunda bir tartışma yok arkadaşlar. Nerede tartışma var? Para talebinin faiz esnekliği konusunda tartışma var. O nedenle de Keynes'e göre para talebini belirleyen etkenler gelir ve faiz. Klasiklere göre gelir ve fiyatlar genel seviyesi. Monetaristlere göre gelir ve beklentilerdi. O zaman hepsinde gelir ortak nokta. O yüzden toplam talep doğrusunun eğimini belirlerken LM doğrusunun eğimi para talebinin gelir esnekliğini dikkate almayız biz genellikle. Onun sabit olduğunu varsayarız. Faiz esnekliğini ne yaparız biz? Dikkate alırız. O zaman para talebinin faiz esnekliği konusunda da LM yatay eksene paralel oluyor. Keynes'ten de likidite tuzağı oluyor. Orada da yine toplam talep doğrusu dik bir şekilde çiziliyor. Çünkü bak Keynes'e göre burası sonsuz olunca da buranın ifade ettiği anlamda ne olacaktır? Sıfır olacaktır diyoruz. Anladık mı? Oldu mu? Evet, toplam talep doğrusunun eğimini belirleyen etkenlerimiz de bunlar imiş dedik. Şu çayımızdan da şöyle bir yudum aldıktan sonra bu konu hangi konuymuş? 5'in ikisiymiş. 5'in biri neydi? Toplam talep toplam arz modeli varsayımlarıydı. O zaman ödev veriyorum. Ödevimizi veriyorum. İndeks yayınları. İndeks yayınları. Mesut GÜZELLİ. Mesut GÜZELLİ Makro İktisat Soru Kitabı bölüm 5'e 2. Bir daha teyit ediyorum. 5'e 2 sorularını çözelim. 5'e 2 sorularını çözelim. Olur mu? Bir sonraki derse bu soruları çözmüş olarak gelin. Lütfen. Evet. O zaman ne yapıyoruz? Toplam talep, toplam arzla ilgili de işimizi bitirmiş olduk. Bu konuyu da hallettiğimize göre bir sonraki derste artık toplam arza geçeceğiz. Toplam arz dersinde, toplam arz konusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla kalın, ders çalışın ve evdekilere benden çokça selam söyleyin. Görüşürüz.